Vallahi geçen haftayı sizler nasıl atlattınız bilemiyorum ama bu hafta da veri yoğun bir haftaydı. Ama ben önce bir yurtla başlamak istiyorum. Borsa İstanbul'u bir konuşalım isterseniz. İstersen. <laughs> Şimdi 10.000'in altında yani bir kapanış var ama yükselişle yine kapandı.
Evet.
Biz niye bu psikolojik seviyeyi aşamıyoruz? Bir sonraki haftaya ilişkin yani 10.000'in üzerinde kapanışlar görür müyüz? Nasıl bir beklentin var?
Şimdi gerçekten olarak bizim her geçiyor. Geçen hafta ayrıydı. Bu hafta işi açısından yoğun bir haftaydı. Sürekli bir şeyleri yorumlayarak geçiştiriyoruz ve tabii ki yatırımcılara da bunu aktarmaya çalışıyoruz en basit dille.
Evet.
Şimdi bu hafta Borsa İstanbul açısından aslında oldukça yatay bir seyir vardı. Yani haftalık bazda grafiğine de baktığım zaman yukarı yönde hareketlerini takip etsek bile yine de çok güçlü kalamadığını gördük. Çekilmelerde 9700 puanlar bir tek noktasıydı. Ki geçtiğimiz hafta da zaten o kara pazartesi günü diye adlandırdığımız günde Borsa İstanbul'daki düşüşlerin 9700 puana kadar gerilediğini takip ettik. Yani bize son iki haftadır şunu gösterdi Berfin. 9700 benim için güçlü bir destek bölgesi. Bunun altına kırarsam o zaman satışların daha da derinleşmesine yol açacaktır diyor. Dolayısıyla şu an için 9700'lerden destek bulan bir İstanbul'u izliyoruz. Hafta içerisinde de 10.000 puanlara kadar yükseliş 10.000 puanları aşsa bile bu seviyenin üzerinde kapanışlarını gerçekleştirmekte zorlanıyor. Şimdi hep ne diyorduk biz borsa açısından? Yaklaşık demeyelim, bir yılı devirdik çünkü. Bir yıldır işte ekonomi yönetiminin gelmesi, atılan adımlar, Merkez Bankası'nın faiz artışları, piyasayla kurulan iletişim, yabancı yatırımcılarla olan görüşmeler derken çok şeyin aslında sonucunu da aldık. İşte Türkiye gri listeden çıktı, 3 kredi derecelendirme kurulunda not artışını takip ettik. Yabancı kurumlardan gelen Türkiye'ye yönelik açıklamaları yakından izliyoruz. Bunlar en azından piyasayı destekledi. Yabancı tarafından Türkiye'ye olan önümüzdeki süreçteki pozitif senaryoları biraz daha piyasa üzerinde yansımalarını gördük. Onun dışında yine tabii ki yatırımcılar getiri arayışında ve yine bu getiriyi bu süreçte Borsa İstanbul'da bulmaya devam ettiler. Yani 11.000 puana kadar yükselen, hatta biz belli bir süre sonra soluksuz bir yükseliş yaşayan Borsa İstanbul vardı. Ama şimdi artık hikayemiz etkisini kaybetmeye başladı. Hep çünkü kendi hikayemiz var, tempomuzu koruyoruz, küresel aramızdaki korelasyon zayıf derken aslında son dönemde şunu gördük. Hikaye eskisi kadar fiyatlamalar üzerinde etkili olamıyor. Yeni bir hikaye var. Nedir bu hikaye aslında?
Veya beklediği hikaye diyelim. Sonuçta hep beklentiler var. Bundan sonraki süreç açısından da işte Merkez Bankası ne zaman faiz indirecek? Enflasyon denildiği gibi düşüşe devam edecek mi? İşte kredi derecelendirme kuruluşlarından yılın kalanındaki not takvimlerinde not artışları gelecek mi? Gibi gibi birçok aslında soru var karşımızda. Şimdi de piyasalar bu soruların cevaplarına odaklanmış durumdalar. Ve bunlarla ilgili yeni beklentiler oluşursa, iyimserlik yaratırsa o zaman bizim için yeni bir hikaye oluşturacaktır ve ben bu hikayenin borsayı biraz daha destekleyebileceğini düşünürüm. Ama şu andaki tabloya bakacak olursam Merkez Bankası faizlere dokunana kadar faizler yüksek seviyelerde kaldıkça mevduata yönelik cazibenin bir miktar daha canlı kaldığını söylemek mümkün. Yani borsa üzerinde baskı bir süre daha devam edecektir. Yukarı yönde hareketlerinde zorlanabilir. Belki bir süre rekor seviyeye gelebiliriz ki hemen hatırlayalım, en yakını Mayıs ayında 11.000 puanları görmüştük ve Temmuz ayına kadar yeni bir zirve tazeleyememişti. Dolayısıyla belki önümüzdeki haftalarda da aynen bu senaryoyu yaşama ihtimalimiz olabilir. Burada en kritik nokta, çünkü
Evet.
en yakın olduğumuz şu anda aslında bizim için 10.000 puan üzeri kapanışlar zaten yeterli değil. 10.500, 10.600 hep buralardan geçen ortalamalarımız var. Dolayısıyla bu ortalamaların üzerinde günlük kapanışlar başlarsa o zaman borsadaki güçlendiğini ve 11.000 puana kadar devam edebileceğini söyleriz. Dolayısıyla biraz zamanımız var. Sadece 9.700 puanın altına kırılmaması lazım. Kırılırsa o zaman bu satışlar biraz daha aşağı yönde devam edebilir. O zaman 9600'ler, işte 9500'ler bu nokta gündeme gelecektir. Yani dolayısıyla bizim için kritik seviye aşağıda 9700'lerden geçiyor. Burada da yeniden yükseliş iştahının güçlendiğini söyleyebilmemiz için de 10.500'lerin üzerinde kapanışlar görmemize ihtiyaç var.
Peki Eda, şimdi bu hafta ABD tarafından birçok veri karşıladık. Dolayısıyla altına dair de beklentini merak ediyorum. Fed'in politikalarına dair bu veriler bize neyin sinyalini verir? Onu da değerlendirmeni rica edeceğim.
Şimdi bu hafta enflasyonu haftasıydı. İşte enflasyon beklenti altında gelince hemen piyasa dedi ki tamam, Eylül ayında zaten faiz indirimine başlayacaklar. Dolayısıyla bu veri de faiz indirimini de bir veri. Dün de perakende satışlar geldi. Beklentileri aştı. Orada tüketim tarafında bir problem olmadığını bize gösteren bir veriydi. Biz bunu biraz resesyon tarafı için yorumladık. Çünkü bir yanda Fed ne zaman faiz indirecek veya Eylül'de indirecek ama 25 mi yapacak, 50 baz puan mı indirecek diye soruya cevap ararken diğer yanda da gözler Amerika'da resesyon senaryolarını konuşuyordu. Dolayısıyla dünkü perakende satışların beklentinin üzerinde gelmesi, bu hafta açıklanan haftalık işsizlik başvurularının alması, bunlar biraz resesyonu sakinleştirici bir veri seti olarak değerlendirdik. O yüzden zaten dün akşam ABD borsalarında Dow tarafında, S&P tarafında %1'in üzerinde artılar vardı. Nasdaq tarafında da %2'nin üzerinde. Yani biraz risk iştahını destekleyen bir veri seti geride bıraktık. Şimdi önümüzde bir Jackson Hole toplantısı ve Fed Başkanı'nın konuşma yapması bekleniyor. Şimdi biz ne diyoruz? Eylül'de faiz indirimi geliyor. Artık buna piyasa kesin gözle bakıyor. Aksa zaten piyasaları bu durum negatif etkileyecektir. Yani bir güven ortamını zedeleyecek bir durum olur. Burada dünkü veriler sonrası, perakende satışlar ve haftalık işsizlik maaşı başvuruları sonrasında piyasa biraz daha 25 baz puanlık faiz indirimi beklentisini güçlendirdi. Yani 50 baz puanlık ihtimal biraz geride kaldı. O yüzden Eylül ayı ihtimalleri cepte. 5 biraz 18 Eylül tarihine kadar şekillenecektir.
Evet.
Bir de gelecek hafta Jackson Hole toplantısında Powell'ın konuşması önemli. Son bir cümle altın içinde. Altın zaten Eylül beklentilerini fiyatladı. Eylül sonrası faiz indirimi devam ederse altın açısından pozitif fiyatlamanın da süreceğini değerlendiriyorum.
Peki, çok teşekkürler Eda Karadağ. Kıymetli katkıların için ağzına sağlık.